Eğitmenimiz Oktay yemek molasından sonra iki yıldız dalış eğitimi alan arkadaşlarımıza derin dalış eğitimi verecek. Derin dalış iki yıldız dalış eğitiminin en önemli aşamalarından biri. İki yıldız dalgıç adayı için derin dalışı tüm kurallarıyla öğrenmek ve uygulayabilir hale gelmek hayati önem taşıyor. Bu eğitim derinlik sarhoşluğuna karşı yapılması gerekenlerden ibaret. Derinlik sarhoşluğu azot narkozu, nitrojen narkozu veya martini etkisi olarak da biliniyor. Derinlerde aletli dalış yapılırken meydana gelen geri döndürülebilir bir bilinç bozukluğu şekli. Alkol zehirlenmesi veya azot oksit solunmasındaki benzer bir durum. Sığ dalışlarda da olabiliyor ancak genellikle otuz metreden daha derinlere inilmeden dikkat çekici hale gelmiyor. Derinlik arttıkça dalgıcın durumu da giderek artan bir şekilde bozulabiliyor ve etki zararlı bir hale gelebiliyor. Narkoz bütün dalgıçları etkilerken hangi derinlikteki narkozun etkileyeceğini tahmin etmek zor. Hassasiyet dalıştan dalışa ve bireyler arasında büyük değişiklik gösteriyor. Durum daha sığ sulara yükselindiğinde uzun dönemli herhangi bir etkisi olmadan tamamen tersine döndürülebiliyor. Bu nedenle açık sularda dalış yapılırken oluşan narkoz nadiren ciddi bir sağlık problemine dönüşüyor. Bu durumda dalgıcın narkozun semptomlarına karşı uyanık olması ve yükselerek durumu kontrol altına alması gerekiyor. Eğitmenimiz Oktay ve dalış ekibimiz kırk iki metrelerde derin dalışa devam ediyor. Oktay, öğrencilerinin bilinçlerinin, beden koordinasyonlarının ve entelektüel yetilerinin yerinde olup olmadığını kontrol etmek için dalış ekibine matematik işlemleri yaptırıyor. İki yıldız eğitimini alan arkadaşımız Behice, derinlik sarhoşluğuna yakalanmış gibi. Bunu fark eden Oktay sırasıyla önlemlerini alıyor ve Behice'yi yavaşça sığ noktalara çıkarıyor.
Bu eğitim dalışıydı değil mi?
Eğitim dalışıydı.
Ne kadar daldınız?
kırk iki nokta altıya daldık.
Soru neydi?
Azot sarhoşluğu eğitimi yaptık. Soru.
Ama sarhoş değil.
<laughs> Ama sarhoş değildim.
O kız buraya gelecek. <laughs> Ben sarhoş değildim. Behice sarhoş değildi.